Aşkım, seni çok
Dur bir dakika dur. Kubi. Canım Tom Meister'ım bir eko ver şöyle abi alttan. Duyayım bir rejiyi. Oku bakayım. Herkes sussun.
Aşkım Tuba, sensiz günlerim geçmiyor. Seni çok seviyorum. Seni ömür boyu seveceğim ve ömür boyu seninle kalacağım Tuba. Senden ayrılamayacağım. Günler geçtikçe hep eriyorum. Bunu bil ki seninle yaşıyorum, seninle şey yapıyorum Tuba. Gece hayalimdesin gündüz, gece hayalimdesin gündüz, gözümün önündesin Tuba. Gözümün önünde gitmiyorsun. Dönmeni rica ediyorum.
Lan oğlum şiir bu mu? He? Gel bir gel gel gel. Asma suratını. Gel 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 gel. Asma suratını. Allah'ın seversen. Şiir bu mu? He?
Bu değil abi.
Abi <laughs> Allah'ın seversen şiir.
Heyecanlanıyorum abi ya.
He?
Heyecanlanıyorum. Yani paniğe giriyorum ha.
Heyecanlanıyorsun. Hadi burada kimse yok. Kimse alkışlamasın. Kimse alkışlamasın. Kimse gülmesin. Rica edeceğim. Bir insan içinden gelen en sıcak duygularla karısına sesleniyor. Al abi hadi.
Bir tanem. Sensiz geçirdiğim günleri hiçbir zaman unutmuyorum.
Resmi abi resmi.
Seni öyle bir seviyorum ki kimseye anlatamayacak kadar. Sen benim gözümün önü, gece rüyamdasın, gündüzü de aklımdasın. Hiç aklımdan çıkmıyorsun bir tanem. Gel dön mutlu evimize, mutluluğumuza ilk adımımızı atalım. Yalçın abinin yanından belli. Al.
Yanından gene konuşmaya başladın ya. Şu mikrofonu ağzına getir.
Bir tane. Gündüzüm seninle, gecem seninle. Bir ömrüm geçti büyütü de seninle.
Tuba.
Efendim abi.
Kızım bu çocuk seni seviyor be. Gel barıştırayım ben sizi ya.
Yok kesinlikle olmaz abi yok.
Gel.
Seni çok...
Bitti artık, istemiyorum ben.
Tuba, seni seviyorum bir tanem aşkım.
İstemiyorum, istemiyorum.
Sensiz yapamayacağım inan ki bak.
Yok hayır.
Doğul doğul doğul.
Krizlere giriyorum Tuğba'm. Seni seviyorum, öyle bir seviyorum ki Allah'ın aşkına bile yemin ederim her şeyden seni fazla seviyorum Tuba. Gel dön evine ne olursun, yeter artık bu kadar hasretlik.
Çocuk utanıyor.
Yeter bu kadar hasretlik. Çünkü burada krize gireceğim. Çünkü duramayacağım Tuba. Seni çok seviyorum. Seni unutamayacak kadar eve dönmeni istiyorum Tuba. Nasıl? Tuba, Yalçın abinin yanına, Yalçın abinin yanınıza gelin. Burada yüzde yüzde konuşalım Tuba. Senden Eğer bir şey yaptıysam sana, eğer bir şey, kırıcı bir şey yaptıysam Yalçın abi yanında söz veriyorum. Bir daha o şekilde olmayacak. Sen de gel, burada görüşelim. Yalçın abimizle dertlerimi paylaşalım.
Tuğba. Dur kız bir dakika, dur dur. Dur kız dedim ben de ya. Tuğba.
Efendim abi.
Beğendin mi şiiri?
Ya istemiyorum ben.
Ya dur bir dakika. Mustafa bir ara verme şansımız var mı? Ben bunları barıştıracağım. Şu reklam arasında bir konuşayım ben bu kızla. Bir gir abi reklamı. Şu kızla ben bir konuşayım reklamı.